İnsanın geçmişinde hayvanlık olsa da, insan hayvan değildir, yıldız tozu olmadığı gibi. İnsan insandır. İnsan nereden geldiğini bilecek doğrudur fakat insan kendine verilen hediyenin de farkında olmak ve ona göre yaşamak zorundadır. İnsan hayvan gibi yaşayamaz. İnsanı hayvanlardan ayıran özellikleri vardır. İnsan, akıl, nefis ve benlik gibi özellikleriyle diğer tüm canlılardan farklıdır. Bu özellikleri sayesinde dünya dışına çıkıp evrende yolculuk bile edebilecek ve evren hakkında akıl yürütebilecek bir konumdadır. Hayvanlarda akıl yok, zeka vardır. Zekaları sayesinde birbirleriyle anlaşırlar. İnsanı hayvanlardan ayıran en önemli özelliği, aklı ve konuşmasıdır. Akıl nedir? Akıl, anlayıcı bir kuvvettir. Doğruyu ve yanlışı ayırt eder. İnsanlar akıl sahibi oldukları için yaptıkları işlerden sorumludurlar. İnsan yeryüzü halifesi olarak yaratılan, bütün varlıklardan daha üstün meziyetlerle donatılan bir varlıktır. Şimdi siz nasıl olur da insan hayvandır diyerek, insanı hayvan ile eşitlersiniz? İnsan hayvandan türemiş olabilir ama insan hayvan değildir. İnsan insandır. Her şeyi bir patlamadan oluşturan, meydana getiren, böylece her şeye bir sebep ve bir neden veren. Dolayısıyla her an ve hep birbiri ardınca yaratan, olduruveren. İnsanı ilk bu patlamadan ortalığa saçılan atomdan sonra yıldız tozundan ve daha sonra da hayvandan daha daha sonra da akılsız insandan. Gele gele son aşamasına eriştirmiş ve günümüz aklı, nefsi, benliği olan konuşabilen, araştırıp inceleyebilen varlığa yani insana dönüştüren, böylece bilimi de yaratan o yüce Allah'a, Yaradan'a sonsuz şükürler olsun ki kalbim aklettiği, beynim çalıştığı için tüm bunları kavrayabiliyorum. Sorgulayıp doğruyu bulabiliyorum. Umarım her şeyin birbirine ile olan bağlantısını ve her şeyin Allah'tan geldiğini kavramak hepimize nasip olur.